Yollarda durmuşum, deli ırmak akan benim. Köpe yürek sevdalarda yar döşünde yatan benim. Deyin Dersim yıkılmasın, ateş olup tutuşmasın. Tutuşmaksa alev ne ki ben yarım Dersim Dersim vay. Şu Munzur'un dağlarında öten bülbül olaydım. Yayla yayla dağlarında dolaşan ben olaydım. Mendil sallaya sallaya halayına duraydım. Kervan geçmez yollarından geçendir ben olaydım. Şefkatine hasret kaldım, bağrında vurulaydım. Şefkatine hasret kaldım, bağrında vurulaydım. Munzur'un dağlarında, bülbül öter bağlarında, savururdu bulutları şu Munzur'un dağlarında. Munzur dağı inleyi karına, aş yastığa koymamışam yarına. Gelin ömrüm geçti ahuzarına, tez gel ağam tez gel buradan elim. Munzur dağı senin karın erimez, karın eriyip de akar suyun yürümez. Vah derler babasızlar büyümez. Büyüdüm de gurbet eller dolaştım. Büyüdüm de gurbet eller dolaştım.